Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Hayday oynuyoruz. Çiftlik oyunu. Bakın traktör oyunu değil, çiftlik oyunu diyorum. Bu daha çok yukarıdan bakarak yapıl o yapılmış bir oyun. Güzel oyun. Çok hoşuma gidiyor benim. Oynuyordum ben zamanında bunu. İlk defa işte Play Store'da işte sizlere video çekmek için oyun arıyordum. Bir anda tamam. Aa, benim çiftliğe devam ettirdi. Güzel, ben burayı yapmıştım, evet tamam. Burası benim çiftliğim arkadaşlar. Ambar dolu. Bu ne diyor? Tabii ki de alabilirsin abicim. Bu ne diyor? Tabii ki de alabilirsin. Yoğurtları topla. Oyunun sesi biraz çok kısayım. Ne istiyor? Gönder. Tavuklarda. Eğer hoşunuza giderse yenisini çekebilirim. Şimdi ekmeği de al. Benim hı, burada ne var? Bunlar satılmış. Buralara yeni ürün koyalım. Satışa çıkar. İki tane satışa çıkarttık buğday. Ambar boşalması lazım. Aa, mısırımız yok. Hı, paramız gelmiş. İneklerde. Aa, bunlar da bayıldı bayılacak. Hı, ben buna şey koyduydum, tamam. Şimdi kes bunu. Ambar doldu. A T N T geldi. Buraya üç tane bundan. Buğday çok oldu ya. Buğdayın birazını satmam lazım. Buralara da yok, havuç ekme. Buğday ek buralara da. Buraya da buğday. Tamam. Ekmek yapalım. Bir elmasım var. Heh, burada oyun oynayabiliriz.
T N T ne ya? T N T ne ya? Bana en gerekli olan şey şu anda şu tahta. Ambarı büyütmem lazım. Ya verdiğine bak ya. Ben sütü ne yapayım? Sütü ben kendim üretiyorum. Uf. Bizim komşuya gitmek lazım. Komşu komşu. Bana bir şey sat. Bana bana ne sat biliyor musun? Bana ne sat? Hepsinden al ya. Lazım olur. Komşu başka bir şey satmıyor. Hı, buna koyalım bir şey. E bende olması lazım ondan. Heh. <clears throat> Yine mi ambar doldu? Şu ambarda. <clears throat> Şey çok ya. Buğday çok bende. Buğdayların birazını satışa çıkartayım. Yeni satış ekle. Satışa çıkar. Satışa çıkar. Satışa çıkar. Tamam. Bir soya fasulyesi. yedi tane havuç. Böyle çeşit çeşit ekmeğimin sebep arkadaşlar. Yani her şeyimizden olsun. Ekmek çıkmamış daha. Buralara kadar gelişebiliyoruz. Aha. Posta gelmiş. Hı.
Tamam. <clears throat> Bizim yem yapmamız lazım. Kes onu da. Yer açılsın. Bu ne diyor? Sanırım benim ambarıma ağaç geldi. <clears throat> Bana acil çivi lazım. Hmm. Komşu komşu geliyorum. Komşu satışa bir şey çıkarttın mı komşu? <clears throat> Güzelmiş. Lan bu bu. Lan bu. Yes ve bant geldi. Ekebilecek hiçbir şeyim yok. Buğday ekeceğim. Ekmek. Hemen bir tane daha buğday koy oraya. Hmm. Dur. Bir dakika, bunu nereye koyayım ben? Ambarı. Ambar bence burası iyi. Ambar. Burası benim toprağım. Tamam. Oldu. Şunu patlat. Şunu da patlat. Şunu da patlat. Lan bunu bunu.
Tamam. Ortalık birazcık daha açıldı. O da oraya. Oldu bu iş. Bunu da buraya. Tavuk çiftliğiyle yan yana dursun. Ekmek fırını. <laughs> Oldu. Aha. Çarkıfelek gelmiş. Elmasım yok. Hı. Bunlar da olmamış daha. Bu neydi? Ne diyor? Hmm. Anladım. E, yeni yer açmak için yirmi beşinci seviyeye ulaşmamız gerekiyormuş. Yoğurthane. Yoğurthane. Heh. Burayı iyi. Burası da açılmış oldu. Heh. Ev yer değişmiyor. E, çiftliğimizin yukarı görünüşü böyle. Burada iki tane yaşlı adam oturuyor. Teyze ile amca. Dur bakalım. Koyabileceğimiz hiçbir şey yok. Tarla da alamayız. Ağaç dikmem.
Bu ne? Hüe ha oha. otuz birinci seviye. Bu kaç? otuz dört. Hmm, tren rayı. dokuzuncu seviyeye zor geldim ben. Evet arkadaşlar. Biraz zaman geçmesi için kaydı durdurdum. İşte birkaç bir, bir şeyleri biçtim. Şurada bir tane abla geldi. Ne diyor? Hemen. Verelim ablamızın işi görülsün. O zaman hmm, yapamam. Buraya havuç çek. Yoğurt yap. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz e, çiftlik oyunları için daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bay bay.